Websilah Danışmanlık Hizmetlerinden ben Şakir Erdoğan. iki bin yirmi iki yılı silah harç miktarları netleşti. Daha önce bunu bir video ile duyurmuştum. Ama şimdi bu konudaki üst yazı geldi ve rakamlar netlik kazandı. Silah taşıma ruhsatları için on bin üç yüz elli dokuz Türk Lirası bir harç ödeyeceğiz. Bu harç hem silah taşıma ruhsatı artı yivli av tüfeği silah taşıma ruhsatları için de geçerli olan miktardır. Bulundurma ruhsatında ise üç bin üç yüz on beş lira on kuruşluk bir harç miktarı var. Bu yine yivli av tüfeği bulundurma için de geçerli bir rakam. Yivsiz av tüfeklerinde ise seksen lira yirmi kuruşluk bir bedel mevcut. Bunlar beş yıllık ödeyeceğimiz harç miktarları. Bunları vergi dairelerinin veznelerinden veya Türkiye Cumhuriyeti Ziraat Bankası veznesinden de ödemesini yapabiliriz. Ziraat Bankası'ndaki en büyük püf nokta oradan vergi alındı makbuzunu almayı unutmuyoruz. Silah ruhsat işlemlerinde bizim zamanımız yok. Lütfen bize bu konuda danışmanlık hizmeti verin diye ısrar ederseniz bizler hazırız. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza da abone olmayı lütfen unutmayın. Teşekkürler.